Bazı insanlar vardır, fazla konuşmazlar, kendilerini çok anlatmazlar. Ama işte tam da bu yüzden tehlikelidirler. Çünkü sessizlik aslında güç biriktirme alanıdır. Ve çoğu insan bu insanların içinde neler döndüğünü asla anlamaz. Psikolojide sessiz insanların beynine observer brain denir. Yani gözlemci mod. Onlar konuşarak değil, analiz ederek var olur. Aynı ortamda herkes enerjisini tüketirken sessiz kişi veri toplar, duygu okur ve niyet analiz eder. Bu sosyal savaşta görünmez bir avantajdır. Az konuştuğu için de hata payı çok daha düşüktür. Peki sessiz insanlar neden yanlış okunurlar? Çünkü insanlar sesi yüksek olanı güçlü zanneder. Halbuki sessiz insan güçlü olduğu için değil, kontrollü olduğu için sessizdir. Sınırlarını içeride kurar, duygularını içeride işler, tepkisini değil, etkisini seçer. Bu yüzden tehlikelidir. Tahmin edilemez. Sessiz gücün 3 psikolojik sebebi. 1. Duygusal regülasyon. Sessiz insan refleksle tepki vermez. Düşünür, değerlendirir, sonra hareket eder. 2. Bilişsel güç biriktirme. Sustukça düşünme kapasitesi artar. Sözleri azdır ama etkisi ağırdır. 3. Algı manipülasyonu. Sessizlik insanların beyninde belirsizlik yaratır. Belirsizlik kontrolü sessiz kişiye verir. Kırılma anı. Sessiz insanların bir özelliği daha vardır. Tepkilerini hemen dışarı atmazlar. İçeride işlerler, bekletirler, saklarlar. O yüzden kimse onların sınırını tam anlayamaz. Ta ki o sınır sessizce dolana kadar. Sessiz insan karar verdiğinde genelde tek seferde kopar ve geri dönmez. Sessiz insanların tehlikesi tepkilerini biriktirerek vermeleridir. Bir anda değil, tam anda vururlar. Ve belki de sen konuşurken o sadece seni sessizce tarıyordu. Sen fark etmeden senden 10 adım öne çoktan geçmişti bile. Hiç bunu düşündün mü?